Herkese merhaba. Sanayi Politikaları ve Kalkınma Merkezi'nin sunduğu Ekonomiye Dair Her Şey programına hoş geldiniz. Ben merkezimizin asistan öğrencisi Doğukan Yazkan.
Ben Melike Nur Kalkan. Bu programda sizlere yapay zekanın su tüketimi hakkında bilgi vereceğiz. Yapay zeka günümüzde birçok alanda kullanılan ve hızla gelişen bir teknolojidir. Ancak yapay zekanın artan kullanımı beraberinde bazı çevresel endişeleri de getirmektedir. Bu endişelerden biri de yapay zekanın su tüketimidir.
Yapay zekanın su tüketimi, veri merkezlerinin soğutulması ve yapay zeka modelleri eğitilmesi ve çalıştırılması için kullanılan elektrik üretiminin bir sonucudur. Veri merkezleri büyük miktarda ısı üretir ve bu ısıyı dağıtmak için su kullanır. Yapay zeka modelleri eğitilmesi ve çalıştırılması için de çok fazla elektrik gerekir ve elektrik üretiminin büyük bir kısmını su kaynaklarından kullanır.
Veri merkezlerinin su tüketimi şu şekildedir. Bir veri merkezinin ortalama su tüketimi yılda 1,3 milyon galondur. Google'ın veri merkezlerinin 2021 yılında 12,7 milyar litre tatlı su tükettiği tahmin edilmektedir.
Bir yapay zeka modelinin eğitilmesi için 260 bin galona kadar su tüketilebilir. GPT-3 dil modelinin eğitilmesi için 416 bin kilowatt elektrik tüketilmiştir. Bu elektrik üretimin 4,4 milyon galon su tükettiği tahmin edilmektedir. Google birçok bilgiyi organize etmek ve evrensel olarak erişebilir hale getiren bir yapay zekadır. Google'ın 2023 çevre raporuna göre şirket bir yıl içinde 21 milyar litre su kullandı.
Uzmanlar tüketimdeki bu artışı yapay zeka alanındaki yeni ürünlerine bağlıyor. Örneğin Google'ın sohbet botu Bard yılın başlarında kullanıma açılmıştı. Yapay zekalı sohbet botlarının çevresel maliyetlerinin ve özellikle su tüketiminin epey fazla olduğu biliniyor. Google'ın ABD'nin Arizona eyaletinde kurmayı planladığı veri merkezi, bölgedeki su kıtlığı nedeniyle hava soğutmalı teknolojiye geçti.
Peki bu sorun nasıl mı çözülür? Veri merkezlerinin su verimliliğini arttırmak, sıvı soğutma yerine hava soğutma gibi daha az su tüketen soğutma sistemlerini kullanmak su tüketimini azaltacak niteliktedir. Veri merkezlerinin su kıtlığı riskinin düşük olduğu bölgelere tesisleri kurmak, veri merkezlerinin enerji verimliliğini arttırmak, geri dönüştürülmüş su kullanmak gerekir.
Yapay zeka modellerinin enerji verimliliğini arttırmak için şunlar gerekebilir. Daha az enerji tüketen yapay zeka modellerini geliştirmek, yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanmak, yapay zeka modellerini kullanırken daha verimli algoritmalar kullanmak gerekir. Sonuç olarak yapay zeka birçok faydası olan güçlü bir teknolojidir. Ancak yapay zekanın çevresel etkilerini de göz önünde bulundurmak önemlidir. Bugünkü programımız burada sona eriyor. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.